Merhaba. Bugün açacak olduğumuz oyuncak paketleri Gelin Barbie ve Damat Ken. Evet, Mattel'in en son damat ve gelin bebekleri bunlar. Bebeklerimizi paketinden çıkardık. Güzeller güzeli gelin Barbie ve Barbie yakışıklı damat. Gördüğünüz gibi gelinlikte beyaz yerine pembe renkler kullanılmış. Beyaz da karıştırılmış fakat pembe tonu daha çok belirgin. Gelinliğin ön tarafında pembe desenler, pırıltılar. Gelinliğin üst tarafı beyaz büstiyer, beli oturan pembe bir kuşak var. Gelin çiçeği ise pembe güllerden, kalp şeklinde bir yüzüğü var. Kolyesini gördüğünüz gibi pembe. Duvağı ise kısa bir duvak, pembe bir taç ile saçına tutturulmuş. Barbie damat bebeğin kıyafeti ise gelin bebekle oldukça uyumlu. Gelinin tonlarından pembe bir papyon, pembe bir bel kuşağı var. Birbirini tamamlayan renkler. Çünkü birbirleri için tasarlanmış oyuncak bebekler bunlar. Umarım Barbie gelin ve Barbie damat bebeklerimizi beğenmişsinizdir. Başka oyuncaklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kızlar hazır olun, çiçeğimi atıyorum. Barbie bana at, bana at. Kızlar şansınızı kim kaparsa. Ah, ben tutacağım ben. Bana at. 1, 2, 3. Attım. Ben yakaladım, ben yakaladım, ben yakaladım. Oo Elsa. Ya. Gelin çiçeğini ben yakaladım. Oo Elsa. İyi şanslar canım. İlk ben evleneceğim. Güle güle Barbie.
Barbie güle güle.
Güle güle güle. Güle güle Barbie.
Barbie güle güle.